Pazartesi günü Karasu'nun Yeni Mahalle sahiline cansız bedeni vuran Mustafa Ünlü isimli balıkçının Yalan Dünya adlı teknesinin de parçaları aynı bölgede karaya vurdu. Karasu Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı ve bölge balıkçıları Sakarya Nehri ağzındaki sığ alana, boğaz dedikleri alana dikkat çekerek buranın bir an evvel çözüme kavuşması için yetkililere seslendi.
Bu teknenin yüksek ihtimalle, ki o gece biz e, balıkçılarımıza da fırtına uyarısı yapmıştık. E, tahminim bizim boğazımızdan Yeni Mahalle'ye girmek istedi. Fakat bizim boğazımızın içinde bir boğaz daha var. O da şöyle, tahmini yüz yüz elli metre civarında bizim boğazımızın ağzı. Fakat su derinliği genelde bir metre. O kanal dediğim, kanalın içinde kanal dediğim yer bir nokta sekize kadar çıkıyor. Orayı bilen anca buraya girebiliyor. Orayı bilmeyen zaten e, boğazda büyük tehlike atlatıyor. Tahminime göre bu vatandaşımız, Allah rahmet eylesin bu arada, e, boğazdan giriş yapmaya çalıştı. E, buradaki e, sığlara, yani sığ suya oturdu. E, sesini de duyuramadı. E, ve e, taşlara vurarak battı diye tahmin ediyoruz. Çünkü e, limanın e, limanla Yeni Mahalle Fener'in arasında cesedi bulundu. E, hemen parçaları da ertesi gün bizim bu e, iskele tarafındaki, yani Yeni Mahalle tarafındaki taşların dibine vurdu. E, bizim e, ortak görüşümüz bu yönde. Bu boğaz böyle olduğu sürece tüm balıkçılara tehlike arz etmeye devam edecek. Çünkü burada artık balıkçı tekneleriyle alakalı ne giriş var ne çıkış var. Ancak burayı bilen teknelerimiz dediğim gibi bir nokta sekiz olan derinlikte olan yeri bulup da girebiliyorlar. Mendireğin daha da uzatılması gerekiyor. Çünkü bu mendirek yapıldıktan sonra buranın giriş çıkışları bir hayli zorlaştı ve tehlike arz etmeye başladı.
Parçalar dün akşam sahile geldiğimizde parçalar böyle işte bizim mendirekten liman arasına kadar her yerde parça parça vurdu. Tahmin ediyoruz ki limanla bizim mendirek arasında tekne batmıştır.
Motor kısmı da çıkarsın.
Karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.